Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün Uşak Ticaret Borsası'ndayız ve Ticaret Borsa Başkanımız Mustafa Sezer'le beraberiz. Evet başkanım, öncelikle bizleri burada ağırladığınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Evet başkanım, 2024'ün son günlerindeyiz. 2024 yılında neler yapıldı, ürünlerimiz, çeşitlerimiz neler, rekolteler neler? Bunlar hakkında bilgiler verir misiniz?
2024 yılını işte bahar yağışların biraz kurak geçmesi sebebiyle çiftçimiz biraz sıkıntı yaşadı. Dolayısıyla Haziran ayında başlayan hasat her sene olduğu gibi çiftçimiz yine hasatına başladı. 11. ayın sonu itibariyle Uşak Ticaret Borsası'nda işlem gören ürün miktarı 70 bin ton buğday, 60 bin ton arpa olmak üzere 2023 yılının 12 aylık verileriyle hemen hemen eşdeğer başa baş gitti. Diğer ürün gruplarında bir miktar düşmeler söz konusu. İşte çörek otunda %60'tan fazla bir küçülme var. Nohutta ona keza biraz küçülme var. Diğer susam ve mercimek türlerinde, sarı mercimek türlerinde bir miktar azalmalar söz konusu. Bu sene ürünler harman zamanında hasat döneminde arpalar 6 lira 70 kuruş seviyelerinde işlem görürken bugün geldiğimiz noktada 8 lira 30 kuruşlarda işlem görmekte. Yine ekmeklik buğdaylar 9 lira civarında işlem görürken bugün 10 lira 50 kuruş, 10 lira 60 kuruş seviyelerinde işlem görmekte. Yine ekmeklik buğdaylarda 8 lira 20 kuruş işlem gördü hasat zamanında. Şimdi 9 lira 70 kuruş gibi işlem görmekte. Haziran ayından Kasım ayı sonuna kadar geçen sürede arpada %23'e yakın, işte buğday, ekmeklik ve makarna buğdayda %20'ye yakın bir fiyat artışı söz konusu. Tabii ki bu tarımsal ürünlerde enflasyonla korelasyon çok olmayabiliyor bazen dönem dönem. Verim rekolteye bağlı, talebe bağlı tarımsal ürünlerde fiyat hareketliliği ülke enflasyonundan biraz bağımsız hareket edebiliyor. 6 aylık dönemde bir %20 fiyat artışı da ki yıllık enflasyonda %45, %50'lerde olduğunu baz alırsak aslında normal. Burada işte tarım ürünleriyle uğraşan sanayicilerin de çok fazla bu işten hani etkilenmediği, işte finansman maliyetlerini hemen hemen karşılayabileceği bir durum söz konusu. Tabii ki şöyle bir durum var. 2023 yılında Toprak Mahsulleri Ofisi 12 milyon tona yakın bir alım yaparaktan Cumhuriyet tarihinin en büyük alımını gerçekleştirdi. Daha önceki yıllarda Ukrayna Savaşı'nda yaşanan tahıl krizinden yola çıkaraktan sanırım böyle bir yola başvurdu hükümetimiz. Dolayısıyla bu 2023 yılından TMO depoları biraz stok devrili gitti.
Geçtiğimiz Ekim ayında da, yani bir önceki ayda satışlara başladı. Bugün yakın bölgelerdeki depolardan da TMO satışlarını devam etmekte. Un sanayicileri buralardan ve makarna sanayicileri yeterli miktarda, istedikleri miktarda buğday alımını yapabilmekte. Arpa satışı da yine başladı TMO. Arpa alımını da yine yapabilmekteler. Bu da tabii fiyatların dengelenmesi açısından, fiyatların stabil gitmesi açısından hükümetin izlediği bir politikaydı. Enflasyonla mücadele açısından, özellikle gıda enflasyonuyla mücadele açısından böyle bir karar alması da son derece yerinde ve rasyonel bir karar olduğu ortaya çıkmakta.
Şimdi şöyle diyebilir miyiz? Şimdi bazen bazı kesimler işte fiyatlar yükseliyor, yükselecek ama elimizde yeteri miktarda tahılımız var. Herhangi bir sıkıntı yok.
2024 Aralık ayı itibariyle özellikle TMO'nun elindeki stoklar sanırım bu ülkenin gıda ihtiyacını, yani özellikle hububat ihtiyacını karşılayabilecek potansiyeldedir. Geçtiğimiz yıllardaki 19-20 milyon tonluk üretim, ülke genelindeki üretim zaten Türkiye'de de herhangi bir sıkıntının olmayacağını göstermektedir. Ama tabii şimdi şöyle bir durum var. Sonbahar yağışları da gecikti bu sene. İşte Aralık ayında yağışları almaya başladık. Özellikle Uşak bölgesi bundan etkilendi. Biraz geç kaldı ama son 2010 yılından sonra iklim değişikliği kendini iyiden iyi hissettirdi zaten. Eğer 2025 yılı Nisan-Mayıs yağmurlarını zamanında alırsak ve yeterli miktarda alırsak herhangi bir sıkıntı söz konusu olmaz. Ama bahar yağışlarında yetersizlik olursa, bir kuraklığa dönerse 2025 yılı hasat döneminde o zaman bir tekrar bir gözden geçirmekte fayda var.
Bir de şöyle iklim değişikliği dediniz. Vatandaşlarımız zaten üreticilerimiz, çiftçilerimiz ona göre zaten Ekim dönemini normalde Ekim ayın başında yapıyorlardı ama artık aralığa kısalttı.
Biraz, evet. Tohumun toprakta kalma süresi kısaldı. Normalde Uşak bölgesinde Ekim ayından önce, Ekim'in ilk günleri, hatta Eylül'de de fırsatını bulursa tohum toprakla buluşurdu. Son 3-4 yılda biraz aralığa doğru kaydı. İşte 15 Aralık'ta hala da mesela tohum ekenler var. İşte Aralık'ın ilk haftalarında ektiler. Yağmur yağmadan önce ekenler oldu. Yağmur yağdıktan sonra toprak çimlenmesini gerçekleştirdi. İşte yani biraz iklim değişti. Sıcak gün sayısı arttı. Dolayısıyla da işte tohumun toprakta kalma süresi geçmiş dönemlere göre biraz daha kısaldı.